Diyeceğim ama hiçbiriniz burada misafir değilsiniz. Hepiniz burada ev sahibisiniz. Bugün tarihi bir gün yaptığımıza inanıyorum. Bu benim çabamla değil, kulüp başkanlarımız, geçmiş kulüp başkanlarımızın, şu anki taraftar gruplarımızın, aynı zamanda şu anda yönetimde bulunan arkadaşlarımızın, başta Zafer Başkanımın fikridir. Onun için hepsine ayrıca teşekkür ediyorum. Bu tarihi güne bana bu tarihi günde başkan olarak konuşma fırsatı verdikleri için, bu fırsatı sundukları için onlara teşekkür ediyorum. Şimdi ben bugüne kadar birçok yerde konuşma yaptım. Ama konuşurken başkan sıfatıyla, işveren sıfatıyla birçok konuşma yaptım. Ama yapabildiğim, yapacağım en zor konuşma bu. Çünkü 58 yıllık geçmişi olan bir kulübün, 58 yılına sığmış başkanlarının, aynı zamanda şehrimizin siyasetini önde gelen abilerinin karşısında konuşmak benim için gerçekten zor. Bir kusurum olursa şimdiden hepinizden af diliyorum. Bir önceki dönem benden, daha doğrusu bizden bir önceki dönem o takımı hazırlayıp playoff hattına girecek kadar güçlü, başarılı bir takım haline getiren Alim Başkanıma, Abdullah Başkanıma ve o dönemde hep beraber çalıştığımız tüm başkanlarıma, tüm yöneticilerime teşekkür ediyorum. Eğer biz bugün bir playoff oynuyorsak sezon başında kurulan takımın emeklerine karşılığını alıyoruz demektir. O yüzden ayrıştırmadan onların önünde saygıyla eğiliyorum. Bu görevi bana verdiklerinde eski kulüp başkanlarımdan başta Cengiz Başkanım, Ramazan Başkanım, onların desteklerini istediğimde beni hiçbir şekilde kırmadılar. Biraz uzun konuşacağım, şimdiden özür diliyorum. Çünkü